Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle uykusuz gecelerimi. Haydi söyle. Giranus.
Yanaklarından öpmeye korkardım. Dudaklarının kenarlarına değerse diye. Avuçlarımda bıraktım tütün kokan sakallarını. Anlatması zor böyle şeyleri hatırlayınca. Aklım takılınca uykularda zehir oluyor zaten. Alıştım. Geceleri uyumak da işime gel- gelmiyor aslında. Ama hatırlarım hatırımda her şeyi kendimi zorlayınca. Tarçın gibi kokardı parmakları. Belki o da bilmezdi nasıl koktuğunu. Söyleyemedim neyin ne olduğunu. Kaldı gitti eski günlerin hatırına. Ağlaması zordu gözleri küçülene kadar. Küçülürse gözleri anlardım konuşmalarından. Gözündeki tek yaşa ömür vermek vardı be. Neyse işte. Öyle kolay değil birden anlatmak. Öylesinde omuzu tüketmek birisinin hayatı. Özleyeceksin geçirdiğin onca güzel anıları. Her fırsatta resim çizeceksin parmak uçlarından ayaklarına. O güzel hayatım. Nerede kalmıştık? Öpmeye korkardım yanaklarından. Ya utanır da yüz çevirirse diye. Utanmasın diye şarkılar söyledim gerdanıma sessizce. Ondandır omurlarından düşen düşünceler. O yüzden söylüyorum ya, şarkılarımın arasında şiirler.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle uykusuz gecelerimi. Haydi söyle.